Yeni Nesil Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde yeni önlüğümle karşınızdayım demiştim. Bugün de ilk dövmemle karşınızdayım. Hala tam alışamadım. Yemek yaparken böyle gözüm takılıyor. Siz de fark edersiniz diye düşündüm. O yüzden böyle hiçbir şey yokmuş gibi devam etmektense bir kısaca göstereyim, hikayesini anlatayım dedim. Bremen Mızıkacıları hikayesinin o ikonik sahnesi bu. İşte eşek, köpek, kedi, horoz üst üsteler ve birlikte aksiyona geçtikleri an aslında. Niye bu dövmeyi yapmayı tercih ettim? Onu da ayrı bir paylaşımda anlatırım size. Ama şimdi sözü daha fazla uzatmadan tarife geçeyim. Bugün birlikte nefis kocaman bir vegan pasta hazırlayacağız arkadaşlar. Kocaman ama bir yandan da ekonomik bir tarif. Çünkü içinde işte kaju gibi, avokado veya yumuşak tofu gibi biraz böyle bütçeye zarar verebilecek malzemeler yok. Daha ekonomik malzemeler kullanacağım. Hatta kullandıklarımın da daha uygunları var. Onları da aşağıda açıklama alanında sizinle paylaşacağım. Pastamızın üç tane katı olacak arkadaşlar. Tabanını cheesecake tabanı olarak yapıyorum. Hurma, ay çekirdeği, badem çok sağlıklı, besleyici, güzel malzemelerle. Üstünde bir jölesi olacak, vişneli. Bir de blueberry kullanacağım. Alternatif olarak farklı meyvelerde kullanmak mümkün. Çok güzel böyle ekşi tatlı bir şeyi var. Dengeleyici bir etkisi var o katmanın. Bir de ortada keçi boynuzu unlu, böyle adeta kakaolu gibi çok lezzetli bir katmanı olacak. Hatta o katmanın ana malzemesi de biraz sürprizli. Onu şimdi değil, videonun ilerleyen dakikalarında sizinle paylaşacağım. Şimdi tarife geçiyorum ama sizden ricam henüz abone olmadıysanız Yeni Nesil Mutfağa abone olup bana desteğinizi göstermeyi unutmayın. Her zamanki gibi malzeme listesini aşağıya açıklama alanına bırakıyorum ve biraz önce dediğim gibi kullanabileceğiniz daha ekonomik malzeme opsiyonlarını da yine oraya yazacağım. Şimdi hazırsanız nefis kocaman bir vegan pasta yapmaya başlıyoruz. Pastanın üstünde kullanacağım jöleyi hazırlayarak başlıyorum. Yapımı oldukça basit. üç su bardağı vişne suyuna üç dolu yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Altını açtıktan sonra orta ateşte hiç bırakmadan karıştırıyorum. Vişne suyu ısındıkça nişastanın etkisiyle kıvamlanacak ve pelte haline gelecek. Hazır vişne suyu yerine gerçek vişne de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı açıklama alanına yazacağım. Kaynamaya başladığını gördüğünüz anda altını kapatabilirsiniz. Soğumaya bıraktıktan sonra da ara ara karıştırmayı unutmayın ki üstü katılaşıp kabuk haline gelmesin. Şimdi de tabanı hazırlayacağım.
üç yüz gram hurmanın çekirdeklerini ayıklıyorum. Ardından her birini dörde bölerek ufaltıyorum ki mutfak robotunda çekmesi daha kolay olsun. Mutfak robotuna önce bir su bardağı badem ve bir buçuk su bardağı ay çekirdeğini koyup ekmek kırığı kıvamına gelinceye kadar çekiyorum. Ardından hurmaları ekliyorum ve üç dört yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Malzemeleri yaklaşık iki dakika boyunca çekiyorum. Eğer robotunuz tamamını aynı anda çekmekte zorlanırsa karışımı ikiye bölüp parti parti de yapabilirsiniz. Çekme işlemi tamamlandığında harcın kıvamını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Elinize alıp sıkıştırdığınızda yapışıyorsa tamam demektir. Pasta kalıbının tabanını hafifçe yağladıktan sonra harcımı döküyorum. Kaşıkla güzelce yaydıktan sonra elimle her tarafı eşit olacak şekilde bastırarak yerleştiriyorum. Pasta tabanı hazır. Vegan pastamızın jölesi hazır, tabanı da hazır. Şimdi aradaki katmana geçiyorum arkadaşlar. Başta söylemiştim sürpriz bir malzeme kullanacağım diye. Onu da artık söyleyebilirim. Kuru fasulye kullanıyorum arkadaşlar. Haşlanmış kuru fasulye. Doğru duydunuz. Biraz enteresan gelebilir. Hani pastada fasulye ne alaka diye. Ama hiç merak etmeyin. Keçi boynuzu unu ve vanilinle tatlandıracağım. Hem sağlıklı hem ekonomik hem de gayet kıvamı güzel bir dolgu malzemesi olacak. Şimdi yavaş yavaş ocak başına geçiyorum. bir kilogram haşlanmış fasulyeyi bir buçuk su bardağı suyla birlikte tencereye alıyorum. Altını açıyorum ve şöyle bir karıştırıp kaynamasını bekliyorum. Su kaynadıktan sonra dört beş dakika ateşte bırakacağım ki fasulyeler iyice ısınsın ve yumuşasın. Artık tencerenin altını kapatıyorum ve çekmeye başlıyorum.
Fasulyelerin üstüne beş kaşık şeker ekleyip biraz daha çekiyorum. Pastaya uygun bir tat ve aroma vermek için de yüz gram keçi boynuzu unu ve bir paket vanilin koyup devam ediyorum. Bu aşamada karışımınız fazla koyu olursa biraz su ilave edebilirsiniz. Elde etmek istediğimiz kıvam budur arkadaşlar. Karışımı hiç beklemeden tabanın üzerine döküyorum ve yüz seksen dereceye getirdiğim fırına veriyorum. on iki on üç dakika sonra pastamı fırından alıyorum ve soğuması için tezgahın üstüne bırakıyorum. Bu işlem sayesinde tabanı ve orta katı iyice oturacak. Pastam oda sıcaklığına geldi. Sıra geldi üstüne meyvelerini ve jölesini eklemeye. yüz elli iki yüz gram kadar donmuş blueberry koyuyorum. Damak tadınıza göre farklı bir meyve de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Meyveleri dağıttıktan sonra jöleyi de üstüne döküyorum ve eşit şekilde yayıyorum. Artık pastam hazır. Tadının ve kıvamının oturması için buzdolabına alıp en az dört beş saat bekleteceğim. Tabii çekimi yaparken o kadar uzun süre bekleyemeyeceğimiz için dün yaptığım pastayla devam edeceğim. Gördüğünüz gibi soğukta durunca jölesi katılaşıyor. Kenarlarını Antep fıstığıyla süslüyorum. Ve tadına bakmak için bir dilim kesip tabağa alıyorum. Vegan pastamız hazır. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bir dilim aldım önüme gördüğünüz gibi. Şimdi bir tadıyorum ve size tadını anlatıyorum. Çok lezzetli arkadaşlar.
Size bahsettiğim o üç ayrı katman ayrı ayrı böyle özellikle tadını aldım yerken. Altı hurmalı, bademli falan böyle biraz sert, tatlı. Üstündeki kısım biraz ekşi, vişne suyundan ve blueberry'den gelen çok güzel bir ekşiliği var. Ee, orta kısmı da yumuşacık, bahsettiğim gibi böyle kakaolu e, gibi bir tadı var. Hepsini bir arada böyle bir çatala lokma olarak alıp attığınızda müthiş dengeli oluyor. O ekşi, tatlı, yumuşak, yumuşak biraz taneli dokular çok güzel birbirini tamamlıyor. Ee, bahsettiğim gibi bunu böyle farklı malzemelerle de yapmanız mümkün. Örneğin işte blueberry yerine farklı bir e, vişne veya böyle orman meyveleri koyabilirsiniz içine. Altını e, bisküvi kullanarak, vegan bisküvi kullanarak yapma şansınız var. Biraz daha pratik oluyor, biraz daha ekonomik olabiliyor. Onun da açıklama alanında vereceğim tarifini. İddia ediyorum vegan olsun olmasın evde herkesin keyifle yiyebileceği bir pasta bu arkadaşlar. Ve yani şöyle baktığınız zaman kocaman bir pasta, çok da bereketli. Yani bundan belki on on beş tane dilim çıkıyor. Ee, yani dışarıdan almak istesek herhalde bilmiyorum dilimine kırk elli lira para veririz ama gördüğünüz gibi evde yapması da gayet ekonomik oluyor. Tarif hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin arkadaşlar ve Yeni Nesil Mutfağa abone olmayı unutmayın. Her zamanki sözlerimle videoyu kapatacağım. Değişim mutfaktan başlar.